Akşamlar. Bugün sizinle manipülasyondan korunmak için ne yapabilirsiniz? Hangi yönlerinizi geliştirirseniz bu sizin için koruyucu olur, bunu konuşmak istiyorum. Manipülasyon, benim tabirimle bir kişinin diğer bir kişiyi istemediği bir şeye ikna etmesi durumu. Yani bu ne demek? Sen aslında dışarı çıkmak istemiyorsun ama bir arkadaşın seni aradı, dışarı çıkmayı teklif etti. Sen de ilk başta dedin ki ben dışarı çıkmak istemiyorum. Ama o dedi ki ama benim canım çok sıkılıyor, beni orada yalnız bırakma, ben orada yalnız ne yaparım dedi ve sen ya gelsem mi? Israrcı oldu. Yani aslında burada seni manipüle etti. Sen istemediğin bir şeyi sonunda yapmış oldun. Ona hayır diyemedim ve devam ettin. İşte bu manipülasyon. Aslında bir şey istemiyorsun ama birisi seni onu istediğine ikna ediyor ve sana onu yaptırıyor. Bazı insanların da partnerleri manipülatiftir, arkadaşları manipülatiftir. Sürekli olarak bu döngünün içindedirler. Bu döngüden bir türlü çıkamazlar. Şimdi size bazı başlıklar hazırladım. Bu döngüden çıkabilmeniz için size yardımcı olabilecek başlıklar. En önemlisi sizin de tahmin edebileceğiniz gibi sınır çizmek. Sınırlarını belirleyen kişiler manipülasyona karşı büyük bir kalkan altındadır. Yani aşı vurulmuş gibidirler. Grip aşısı olmak gibi bir şey. Manipülasyona karşı sınır çizmeyi öğrenmek. Hayır diyebilmek ve kendi sınırlarınızı korumak. İkincisi de empati. Empatiyi biraz azaltmak. Duygusal empatiyi ve bilişsel empatiyi karşı tarafa karşı. Çünkü manipülasyona maruz kalan kişilerin duygusal empati becerileri çok yüksektir. Karşı tarafın ne hissettiğini, niye öyle yaptığını anlamlandırıp onu, an, e, onu affederler ve ilişki sürdürürler. Ama aslında bu kadar özdeşim kurmaya gerek yoktur. Evet, karşı tarafı anlayabilirsiniz ama bu sizin duygularınızı görmezden geleceğiniz anlamına gelmez. Manipülatif kişilerin de tam tersi bilişsel empatisi yüksektir. Yani senin ne hissedeceğini anlamaz, hissetmez senin hissini ama senin e, düşünceni bilir. O yüzden de çok rahat seni manipüle eder. O yüzden de bir kişi sizi manipüle ediyorsa şunu sorun, o ne hissediyor, o ne yapıyor, o beni istiyor mu, istemiyor mu? Hayır, ben ne istiyorum? Ben burada memnun muyum? Ben burada mutlu muyum? Ben böyle bir ilişkide e, kalmak istiyor muyum? Şunu kabul etmek çok değerli. Herkesle sağlıklı iletişim kuramazsınız. Yani iletişim çok anlatıldı. Bir dönem çok popülerdi. İşte be, iletişimde şöyle diller, e, iletişimin parçaları nelerdir? Şimdi iletişim için bir kere iki tane iyi iletişim kurmak isteyen kişiye ihtiyaç var. İyi iletişim kurabilirsiniz. Karşı taraf sizi anlayabilir ama anlamak istemeyebilir. Bazen e, iletişim kurulamaz. Sağlıklı iletişim kurulamaz. Siz istediğiniz kadar iletişim ustası olun. Herkesle sağlıklı iletişim kuramazsınız. Bunu kabul edin. İlişkisiz, arkadaşsız olabileceğinizi, yani e, Kendinizle ilişkinizi ve yalnız kalabilme becerinizi geliştirin. Çünkü yalnız kalma korkusu kişiyi yanlış ilişkilere ve yanlış arkadaşlıklara e, sürükler. Ya benim başka arkadaşım yok ki, ben o ilişkiden sonra ne yaparım? Bir daha böyle bir ilişki bulamam ki. Nasıl yapacağım? Nasıl e, tekrardan bir ilişki kuracağım ki? E, beni seviyor, benim yanımda kalıyor gibi, beni beni bırakmıyor, terk etmiyor gibi düşünebilirsiniz. Ama e, kötü bir ilişkiden bir ilişkiniz olmaması çok daha iyidir. Bakın, ilişkisi olmamak demek yalnız olmak demek de değildir bu arada. Eğer zihniniz karışıyorsa, manipülasyon altındayken zihniniz karışır. Yani bir an dersiniz ki iyi bir insan, bir an dersiniz ki kötü bir insan, bir an onunla görüşmeliyim, bir an görüşmemeliyim. O sırada ne yapacaksınız? Bedeninizi dinleyeceksiniz. Bedeniniz bir ortamda bir kişiyle görüştüğünüzde kendinizi kötü mü hissediyor? Yani bir bakıyorsunuz bir, bir rahatsızlık, bir mide ağrısı. Demek ki beden bunu bilir, beden size söyler. Demek ki o kişiyle bağınızı koparmalısınız. O yüzden eğer ki kafa olarak emin olamıyorsunuz, zihinle emin olamıyorsanız bedeninizle emin olabilirsiniz. Gerektiğinde çatışmaya açık olmak. Yani çatışmadan kaçındığınız zaman manipülasyona açıksınız demektir. Çünkü insanın biraz da çatışabilmesi gerekir. Sağlıklı bir insanın ya orada da bir dur, orada bir dur, onu yapamazsın, onu diyemezsin. Bunun karşısında sana bunu veririm, bunu yaparım diyebilmesi gerekir. Yani ben çatışmadan kaçınırım, ben kavgayı hiç sevmem, ben bunu konuşamam dediğiniz zaman burada manipülasyona açık hale gelirsiniz. Çünkü karşı taraf siz, sizinle çatışmasın diye, öfkelenmesin diye ondan kaçınmak için bazı şeyleri kabul edebilirsiniz. Kurban rolünden çıkmak. Kurban rolü, yani sürekli olarak bütün hikayelerin mağduru sizseniz burada bir döngü var demektir. Yani siz bu kurban rolünden besleniyorsunuz. Buradan bir şeyler alıyorsunuz. Ama siz kurban değilsiniz. Çocuk değilsiniz. Güçleriniz var, seçim hakkınız var. Bunları fark etmek. Tabii ki bu e, uzun süreli bir döngü ama e, kurban bilincinden çıkmak çok değerli. Mağduriyet ilgi çeker, mağduriyet destek görür, mağdur kişi e, onay da alır. Bakın, mağdur olmanın, kurban olmanın da e, bazı pozitif yönleri vardır kişi için. E, o yüzden devam ettirir. Öyle bir şey olmasa zaten devam ettirmez. Ama artık hani hayatının dizginlerini ele almanın vakti geldi. Bunun da bedelleri var ama e, başkalarının e, güdümünde olan bir hayat sürmektense kendi hayatınızı sürmek, kendi hayatınızı yaşamak, başkalarının hatası yerine kendi hayatınızı, hatalarınızı yapmak çok değerli. E, Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Siz de manipülasyona maruz kaldınız mı? Bununla ilgili neler yaptınız? Yorumlara yazmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.